Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz Balku Uyanık Hukuk ve Arabuluculuk Bürosu'ndan Avukat Sayın Ömer Faruk Uyanık. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Sema, Sema Hanım. Ee, öncelikle beni programınıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, adım Ömer Faruk Uyanık, yirmi altı yaşındayım. Ee, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra e, yasal stajımı yaptım ve stajım biter bitmez e, kendi ofisimi açmak istedim.
Evet. Peki neden avukatlığı tercih ettiniz?
Avukatlık aslında benim çocukluktan beri aklımda olan bir meslekti. Ee, genelde çok fazla emir alabilen bir yapıya sahip değilim. Babam da bu arada cezaevi müdürüdür, yani emekli bir cezaevi müdürü. Ee, benim çocukluğum sürekli cezaevlerinde, cezaevi lojmanlarında geçti. Onun birazcık yönlendirmesi. Bir yandan da şimdiki ortağım avukat Selim Balku, Selim Balku ile e, okul yıllarından önce tanışmam, bana mesleğin inceliklerini, mesleğin tüm yönleriyle aktarmasını, bunları anlattıktan sonra ben de e, bu mesleğe bir ilgi duydum ve bu mesleği tercih ettim.
Ofis açma fikriniz nereden çıktı peki?
Aslında ben üniversite yıllarından beri bu mesleğin içindeydim. Yani e, yaz tatillerinde, ara dönemlerde sürekli gelip e, kendimi yetiştirmeye gayret ediyordum. Farklı hukuki dallarda, alanlarda e, hacizlere iştirak ederek, dosya yoğunluğu görerek kendimi yetiştirmeye çalıştım. E, yasal stajım bittikten sonra da yanında staj yaptığım insanla ortak oldum ve Balkoyant Uyanık Hukuk ve Arabuluculuk Bürosu'nu kurdum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ofisiniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, ofisimiz Şişli Nişantaşı'nda. Genellikle çevremizde müvekkil potansiyelimiz e, o lokasyonda olduğu için biz de orada ofis açmak istedik. E, şöyle, bizim ofisimizde genellikle iş hukuku, ticaret hukuku, e, şirketler hukuku, aile ve ağır ceza davalarına bakmaktayız. E, ama genellikle iş hukuku diyebilirim. Ayrıca şu an hukuki müşavirliğini yaptığımız firmalar da mevcut. Ee, onların sözleşmeleri, işçi, ücret, çalışma politikalarına yön veriyoruz. Yani bir nebze onlara hukuki danışmanlık hizmeti sunuyoruz.
Evet. Peki stajını tamamlayan avukatlar hemen ofis açmalı mı?
Yani öncelikle avukatlık yapısı gereği e, serbest bir meslek türü olduğu için her avukatın bağımsız çalışmasını ben isterim. E, tabii ki de her meslektaşın kendine ait bir ofisi olmalı, bir bürosu olmalı, serbest çalışmalı. Fakat e, meslektaşlara şunu diyebilirim. Ofis açacakken başlangıçtaki giderlere tek başlarına katlanacaklarını lütfen unutmasınlar. Çünkü başlangıçtaki kira, aidat, faturalar, yani tüm bu maddi külfetlere tek başına katlanacaklar. Yani bunun için kendilerini finanse etmek zorundalar. Sadece bilgi yönünden değil, ekonomik olarak da kendilerini hazır hissetmeleri gerekiyor. Yani bu çok iyi düşünülmesi gereken, muhakeme edilmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Ama tavsiyem evet, açmalılar.
Evet.
Peki, e, mesleğinizi yaparken sizi en çok yoran durum ya da durumlar nedir?
Yani şöyle, avuk-, bir avukattan tüm sorunları çözmesi bekleniyor. Mesela nedir? Bir sorunumuz var, avukata gidelim. Yani bir avukatsınız ve dünya üzerindeki tüm sorunları bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorum diyemiyorsunuz çünkü avukatsınız. Toplumun maalesef bakış açısı bu. Ee, o sorunu görmeniz, anlamanız, kavramanız, çözmeniz ve en sonunda sonuca ulaştırmanız gerekiyor. Çünkü sizlerden beklenen bu. Ama, e, maalesef bu pratikte böyle olmuyor. Yani şöyle diyebilirim, e, bilmiyorum şeklinde bir cevap olmuyor, kabul etmiyorlar bunu. Çünkü siz avukatsınız ve bilmelisiniz. Bu durum gerçekten çok üzücü ve yorucu olabiliyor bu durumlarda. E, sonra şey vardı, mesela özel yaşantımızda sürekli arkadaşlarımızla, çevremizde, e, bizim için değerli olan insanlarla beraber olduğumuzda bazen uzaklara dalıp gideriz ve yarınki duruşmayı düşünürüz. Bu gerçekten çok şey oluyor, yorucu oluyor. Mesela burada serbest avukatlık yapmanın bir dezavantajı da bu. Tamam, e, kimseye emir vermiyorsunuz, kimse sizden hesap sormuyor ama siz kendi kendinizi kontrol etmek zorundasınız. Çünkü avukat aldığı işleri aynı zamanda takip etmekle yükümlüdür. Sonuna kadar takip etmelidir.
Evet, gerçekten de bir avukat bunu yapmalıdır.
Evet.
Ee, ama günümüzde bazen sözüm meclisten dışarı bu sorumluluğu yerine getiremeyen meslektaşlarınız da var, değil mi?
Doğrudur, evet.
Peki, iş hukuku alanında yoğunlaştığınızı belirttiniz. Bu alanda en çok sorulan soru nedir?
İş hukuku alanında işçiler genelde şunu sorar. E, kendi isteğimle işten ayrılırsam kıdem tazminatı alabilir miyim diye. Burada şöyle, e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu madde yirmi dörtte bu durum açıkça belirtilmiş. Kanun koyucu diyor ki, işçi bu gibi durumlarda derhal fesih hakkına sahiptir. Bu nedir? Mesela sağlık problemleri, iyi niyet ve ahlak kurallarına uymayan haller. Ee, örneğin biraz daha içine girmek gerekirse fazla mesai ücreti ödenmeyen işçi, e, işi bırakıp ve kıdem tazminatını alabilir. Hatta şöyledir ki işçilerin ne yazık ki pek bir hukuki bilgisi yok. E, buna saygı duyuyorum ama haklarını aramak için de bir avukata danışmaya çok fazla çekiniyorlar. İşçilerin birçok hakkı var. Mesela ihbar tazminatı, kıdem tazminatı, yıllık, e, izin ücreti alacağı, fazla mesai ücreti alacağı, ulusal bayram ve genel tatil ücret, A G İ ve bunun benzeri birçok ücret alacağı hakları var. Ama bunları bilmedikleri için talep edemiyorlar. Mesela benim ofisime gelen bir işçi, biz onunla konuşuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. E, sorduğum soru şu, fazla mesai yapıyor musun? Bana fazla mesai yapmadığını söylüyor. Fakat, e, tek tek pazartesiden, e, cumartesiye kadar günlerdeki mesai saatlerini not ettiğimizde haftalık elli beş altmış saate kadar çalışan insanları gördüm.
Halbuki kırk beş saat çalışılması gerekiyor, değil mi?
Halbuki haftalık çalışma süresi, evet doğru, kanunda kırk beş saattir.
Evet.
Evet ama işte bazı kanuni haklarımızı bilmiyoruz. Bu konuda gerçekten yeteri kadar bilgilendirme, e, kamuyu bilgilendirme yok diye düşünüyorum.
Evet. Evet, burada biraz daha baroların elini taşın altına koyması, eee, biraz daha bu alanda faaliyet yürütmesi çok doğru olacak bence de.
Evet. Peki boşanma davalarında ve sonrasında yaşanan sorunlar nelerdir?
Şöyle, boşanma davalarında her zaman e, istisnasız bir şekilde çocuk etkilenir. Etkilenmeyen çocuk yoktur. Boşanma davalarında bildiğiniz üzere üç tür nafaka tipi vardır. Yani yoksulluk, iştirak ve tedbir. Tedbir nafakası e, yargılama devam ederken tedbiren hükmedilen bir nafaka türüdür. İştirak nafakası ise evlilik birliği içerisinde doğmuş küçüğün e, bakımı için hükmedilen nafaka türüdür. Yoksulluk nafakası ise e, şöyledir. Bizim toplumumuz bunu, bunu sadece erkeğin kadına verdiği nafaka türü olarak biliyor. Halbuki bu yanlış. Ekonomik olarak daha zayıf duruma geçene ödenmesi hükmedilen bir nafaka türüdür.
Hı hı.
Yani bunun bir de e, çok boşanmanın sonrasında getirdiği bir sorun var. Burada çocuk teslimi. Mesela nedir? Velayet, çocuğun velayeti annede. Ee, baba çocuğu görmek istiyor ama anne onu göstermiyor. Burada ne yapıyoruz? Biz çocuk teslimi için icra dairesini arıyoruz, randevu alıyoruz. Ee, iki tane polis, pedagog, ondan sonra orada avukatlar, mahalle, yani gidiyorsunuz ve çok fazla dikkat çekiyorsunuz ve burada çocuk çok fazla etkileniyor. Pedagog onay verdikten sonra çocuk gerekirse polis e, kolluk kuvvetleri aracılığıyla zorla alınıp babasına verilebiliyor.
Peki bunda herhangi bir e, farklı e, yol izlenemez mi? Buna bir değişiklik getirilemez mi?
Evet, buna bir değişiklik geldi. Çok güzel bir konuya değindiniz Sema, Sema Hanım. Ee, burada hatta yasa teklifinden de geçti bu. Çocuk teslim merkezleri kurulacak. Mesela nedir? Ee, çocuk teslim merkezine anne gelecek on iki ile altı arası diyelim ki on ikide karakolu bırakacak. Karakoldan baba alacak. Baba da tekrar bırakma saatinde oraya bırakacak. Bu gerçekten icra e, müdürlüklerine ve velayete ilişkin bu davalarda e, büyük sorunları ortadan kaldıracağını ben de düşünüyorum, evet.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkürler, çok memnun oldum.
Bizler de öyle, sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, avukat Sayın Ömer Faruk Uyanık konuğumuz oldu. Hoşça kalın.